Evet arkadaşlar,
Başlat, evet.
Geç dayının yanına.
bizlerle birlikte Volkan patlatacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi sessiz.
Arkadaşlar bugün yanardağ yapacağız.
Evet. Dağ maketimizi, dağ maketimizi temiz bir masaya koyalım.
Arkadaşımın doğum günü.
Koyduk.
Ok.
Çay bardağının yarısına kadar ablacığım, abla,
Anne.
Şimdi bize çay bardağı gerekiyor.
abla,
O çay bardağını alacağız.
çay bardağının yarısına kadar su ekleyelim. Erman abi, abla,
Nerede oğlum?
Şimdi çay bardağımıza su ekleyeceğiz.
Arel,
Ben vereyim, ben vereyim oğlum, dur.
bir tane de çay kaşığı Sevinç teyze.
Aga dur. Burada kaşık var ki. Umar ne yapıyorsun?
Yapma. Su ve çay kaşığı.
Şunu içeyim bari.
Ata, bir kapatır mısın onu lütfen? Merhaba arkadaşlar.
Bunu çalkalayacağım ki daha büyük bir patlama olsun.
He, burada çayımız var.
Ha.
Çay bardağının yarısına kadar su ekleyelim. Yarısına kadar su doldur Arel.
Ben de
Arel, Arel yapsın.
Evet. Dur lan ben yapayım.
Hadi yap.
Ya sana su döktük.
Yarısına kadar.
Ya sana.
Dök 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 dök. Tamam.
Birazcık az oldu.
Biraz fazla oldu.
Birazcık.
Dur bir dakika bir dakika. Heh.
oh.
Allah.
Çalkalayacağım daha fazla olsun.
Tamam. E yapma Ata. Ata şunlarla oynama lütfen.
Daha fazla olsun.
Evet.
Çalkalayınca lan.
Çay bardağının yarısına kadar su ekleyelim ve içerisine on damla kırmızı gıda boyası koyalım.
On damla.
Kırmızı gıda boyası.
Hayatımda ilk defa kitap.
on damla say sayarak koy Arel.
Ya bir tanesini ben koy.
Sık biraz. Yardım edeyim mi?
Nasıl sıkacağım?
Ver ben yapayım.
Dur bir saniye.
Nerede sıkacağım?
Bak şuradan. Şuradan sıkacaksın. Bir. O düşen ne oraya? Bir, bir dakika. Bir saniye.
Bir,
Kapak mı varmış ağzında?
Bir dakika.
Baba bir. Hadi şimdi bir yapalım. Bir.
Bir, iki,
bir, iki,
İki, iki,
üç,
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 dört,
dört, beş, beş,
dört, beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on.
Bir tanesi
Takım kırmızı oldu.
Oha.
iki tane gitti. Evet. Şimdi bir dakika.
Kırmızı oldu. Kırmızı.
Şimdi Ata bir koyar mısın buraya?
İçine dök.
Şuraya bir koyar mısın? Gıda boyası. Bir miktar sıvı el sabunu. Anam gari sıvı el sabunu Erman abi. <laughs>
Şurada aşağıda var.
Vay. Allah be,
Evet versene, o galiba
Aşağı
Allah.
büyük bir
Bir pompa.
banyodan.
patlama olacak, ben tıkayım.
Aşağı banyodan getireceğim.
Erman abi getiriyor şey.
Ben bistik istemiyorum.
Evet, bu çocuk bilim adamı.
Hayır şunu çek bak. Ona gelirse.
Şşt, bir dakika dur. Onunla bir şeyimiz yok.
Baba çek onu ama.
Lavuk ya.
Onunla bir şey yok.
Ona gelebilir.
Ta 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 sa sampomi.
Üç, üç yüzüncü dakika.
Ya neden lan?
Ne alaka?
otuzuncu dakika.
Ya ne alaka? Herhalde üçüncü dakika.
Neden
Tamam, başka bir şey yok.
üç yüzüncü.
Sevinç teyze.
Ya ne alaka? Burada üç yüz mü yazıyor?
otuzuncu.
Üçüncü dakika.
Al. Arel dikkat et.
Bir, bir tık ben basayım mı? Bir. Tamam. Şimdi bir miktar su. İki deney kaşığı sitrik asit. Burası biraz tehlikeli. Biraz açalım geriye doğru. Siz geriden izleyin. Arel, Arel gelsen gözlüğünü tak.
Ayağım gözünü.
Tamam gözüm.
Çok korkuyorum. Ben de sil.
Tamam. O, siz şöyle ileriden izliyorsunuz. Bismillah. İki deney kaşığı. Koyuyorum. Biraz siz geriye çıkar mısınız? Heh, sen de geri çık biraz. Şöyle geride dur.
Çok
Bilmiyorum çünkü nasıl bir şey.
Ben bunu biliyorum, çıkmıyor.
Bir.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
İki.
Benim evde var bilim seti.
Tamam, bir dakika. İki
Ya varsa ne yapayım? Biz de deniyoruz.
çay kaşığıyla karıştıralım. Karıştıralım Arel.
Ya bir, bir tane
Ben karıştırayım.
Bak gözlük
daha göz.
Ben ben ben.
Arel'de lütfen.
Gözü karardı diye yaşıyor muyum?
Güzel karıştır. Dibinden karıştır lan ha.
Böyle.
Karıştır karıştır. yirmi saniye karıştıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi saniye olacak.
Tamam.
Aha köpüklenmiş.
dört yüzüncü dakika.
Ya ne alaka
Bir saniye.
Bu dört yüzüncü dakika değil mi?
dördüncü dakika. dört yüzüncü dakika ne alaka? Harbi.
Bu sıvıdan damlalık yardımı ile, damlalık yardımı, damlalık hangisi?
Damla böyle şey sıkılan.
İçine koyan değil mi?
Alayım geleyim mi?
Damlalık yardımı ile on mililitre sıvı volkanik dağ maketi. Buradan koyalım bence biz. Bir saniye.
Oo.
Ya bu kadar az mı koyduk?
Bir dolu, bir,
Ya bu kadar az mı koyduk?
bir çay kaşığı sodyum karbonat.
Bir daha yaparız, bir daha yaparız.
Elleme. Hayır. Şimdi bu fışkıracak, geri çıkın.
Bu kadar.
Fışkıracak. Çok fışkırmaz ya. İnşallah çok fışkırmaz.
İnşallah.
Yok.
Amin inşallah.
Bunun içine Arel.
Yok hep patlayacak.
Amin inşallah olmaz.
Onu döküyorsun içine. Dökeyim mi?
Allah'ım inşallah çok patlar.
Dökünce ne oluyor?
Yukarı doğru gidecek işte.
İnşallah.
Amin. İnşallah çok patlar. Amin.
Geri çıkın şimdi, döküyorum ben. Çekilin. Ben de geri çıkayım.
Haydi.
Ben de bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh!
Çıktı.
Lava attı.
Biraz daha biraz daha kasatono.
Lava.
Şeyi az döktün, kırmızıyı.
Lava attı.
Tamam yeter yeter.
Evet, kırmızı attı.
Aynen daha çok.
Dök bakalım biraz.
Ay lava attı. Lava.
Oo, taştı taştı taştı.
Oha.
Tamam. Lavımız bu kadar, deneyimiz.
Hmm.
Tamam yeter ata. O kırmızıdan sonra bir daha yaparlar. Çocuğum yere döktün ama bak. Elleme, elini sürme sakın.
Sürmeyin elinize, ilaç var.
İlaç var. Evet.
Ben onu sileceğim şimdi.
Arel bunu okulda
Gördünüz mü?
Çok hızlı ilerliyor.
arkadaşlarından
Gördünüz mü?
Fotoğraf ordu gibi ilerliyor.
iki üç sefer yaparsın. Yapma, elleme.
Gördünüz mü? Gördünüz.
Hayır, göster, ekrana göster.
Elleme tamam.
Çekilin bakalım.
Ordu gibi ilerliyor. Dünyanın
Elinizi çekin, elinizi çekin.
Dur.
ordular ordular.